Merhabalar, size başımdan geçen ilginç bir olayı anlatmak istiyorum. Ben Mehmet, otuz altı yaşındayım. Bu olay başıma dört sene önce geldi. İşim gereği bir iş seyahati için yola çıktım ve akşam üzeri ıssız bir ormanda yoluma devam ederken karşıma otostop çeken bir kız çıktı. Benim de iki tane kızım olduğu için hemen durdum ve nereye gittiğini sordum. Kız bana evim buraya yakın, rica etsem beni evime götürebilir misiniz dedi. Ben de tamam götürürüm diyerek onu arabama aldım. Neden bu saate burada olduğunu sorduğumda karanlık olduğu için korktuğunu ve eve yürüyerek gidemeyeceğini söyledi. Neyse kızı istediği adrese götürdüm. Sonra ise tam geldiğimizi söyleyecektim ki birden arka koltuğa dönmem bile şok oldum. Çünkü kız arka koltukta yoktu. Bunun nasıl olabileceğini düşünürken hemen adresteki eve doğru ilerleyerek kapıyı çaldım. Kapıyı orta yaşlarda bir kadın açtı. Ona yolda gelirken bir kız gördüğümü ve evinin burada olduğunu söyledi. Kadın evet biliyorum dedi. Bunun nasıl olduğunu sorduğumda bugüne kadar her cumartesi akşamı farklı insanlar yine böyle bir olayla kapısını çalıyormuş. İşin gerçek boyutu ise kız bir cumartesi akşamı okul dönüşü kaza sonucu hayatını kaybetmiş. O günden sonra ise her cumartesi akşamı evine gelmek için otostop çekiyormuş. Ama bir türlü evine gelemiyormuş. Adam tam çıkacağı sırada duvarda bir kız resmi görmüş ve yolda arabasına aldığı kızın aynısı ve üzerinde de aynı elbiseler varmış.